Arkadaşlar, ben Ali Kaan. Bugün sizinle Brawl Stars'ta DYNAMIKE aldığımı göstereceğim. Sadece DYNAMIKE böyle videoları seviyorum. Herkes paylaşıyor, ben de paylaşayım dedim. DYNAMIKE alacağım şimdi. Hazır mısınız? Geliyor. 1997 arkadaşlar, bakın. Tam 2000'de gelecek. Biliyorsunuzdur. Ben bilmeyenler için söyledim. De bilmeyen de pek yoktur ama. Neyse. Çık. Bismillah. Ve arkadaşlar bir dakika. Bugün bakın arkadaşlar. Arkadaşlar gel. Leon. Sınıf arkadaşım Mustafa diye bir çocuk var arkadaşlar. O 17.240 kupa savaş kutusundan ya da mega kutu, herhalde savaş kutusundan çıkıyordu. Açtım savaş kutusu arkadaşlar. Bir 2-3 saat önce 1700 kupaydı. 1600 kupaydı. 1600 küsür. Arkadaşlar ne çıktı? Carl Amber 7 yazdı. Carl Amber çıktı arkadaşlar. Ve bu Carl Amber gösterdiğim arkadaşımda yok. Bakın. Hep bunlar falan var. B'ymiş tabii. Bakın arkadaşlar, Colette. Hiç Tick. Frank Gold. Hiç yok arkadaşlar. Carl var. Ama bu Amber yok. Amber değil mi lan? Evet. Amber. Amber. Neyse, boş konuşmayalım. Tek mi? Tek hesaplaşma mı? Çift hesaplaşma mı? 2 saattir çift oynuyorum ben. Gene çift oynayacağım. Hazır mısınız arkadaşlar? Gidiyor. Dynamite'ımız gidiyor. Ayıp söylemesi yani hava atmak gibi olmasın da ben Amber'la çok iyi oynuyorum. Şimdi böyle derim ya, kesin öleceğim. Böyle derim ya, şimdi kesin öleceğim bak. Ya sen ne yapıyorsun kardeşim burada ya? Geber. Öleceğim sandım ya. Hiç korkmam kardeşim. Nedensiz bir şekilde yapacağım bunu şimdi. Çık, çık, çık. Bu kadar. <laughs> Vay! Sen kimsin lan, sen kimsin? Ha, tamam. Allah, nereye atladım ben? Cumbara cumbara cumbara. Gidiyordum. Neredesiniz lan? Ne haber takım? Takım. Team arkadaş. <gasps> Tomar 750. Oğlum ne? Ya Brawl Stars'ta neden bu kadar Tomar 753 var ve Edgar. Edgar, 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 Edgar ve Edgar geber. Üzgünüm Edgar. Gebereceksin. Ağzına tüküreyim. Alamazsan seni mahvederim bak. Onu al, ama alacaksın. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi. Lan gerizekalı 200 canı kalmıştı. Neyse boş ver. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Geliyor. Hazır mısınız? Geliyor. DYNAMIKE. Ve evet. Çok heyecanlıyım şu an. Biliyorum yeni savaşçı açıldı. Efsane heyecanlıyım arkadaşlar. Bunu mu yapsam? Ya açılsın yok. Hiç açasım yok. Açmayacağım. Ya 1 2 3 2 ve aldım. İşte Dynamite'ımız geldi. Yeni savaşçı. Dynamike atıcı. Kupa yolu 6-11 savaşçı. DYNAMIKE düşmanları 2 dinamit fırlatır. Süper saldırısı ve siperleri de yok eden koca bir bomba. Ne kadar açıklayıcıydı ya. 2000 kupayım evet. Evet arkadaşlar 2000 kupayız. Bunun şerefine Dynamike'le bir maç atalım evet. İlk kez Dynamike'le bir maç atayım be. Ama ilk baş botla atacağım. Bir botumla atacağım. Hangi tek hesaplaşma? Bir harita oluşturdum. Bakın şimdi dostluk savaşı. Bir tane bot olsun ya. Sonradan bayağı bir bot ekleyeceğim. Bütün botları ekleyeceğim. Heh. Bot bul. Değil mi? Ben bu haritayı bottan iyi bildiğim için kardeşim harita çok kötü biliyorum arkadaşlar. Hiç özen göstermedim haritama. Bot birbirini öldürürsen seni mahvederim, bekle.
Gözümü kaşıyorum he. Bunun şerefine bir gerçek maç atacağım şimdi. Bayağı ileride demek ki benim gizli yerim. Gizli demeyeyim de bütün kutuları oraya... Oğlum nereye koymuştum lan ben kutuları? Düşünsenize arkadaşlar, bot hepsini almış. Aa, şuradaydı, tamam şimdi hatırladım. Evet burada. Ya Allah. Ama kesinlikle Dynamite'dansa, ay lan. Kesinlikle Dynamite'dansa şey daha iyi arkadaşlar. Amber. Lan. Hayır. Ben onları alırım. Ben onları alırım. Ben onları alırım. Bak. Bu kadar basit ya. Geçemiyorum ya. Üf. Neredesin ya? Bot. Çık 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 çık. Korkak bot. Bot. Lan nereye gidiyor? Kendimi öldüreceğim şimdi. Allah belanı vermesin Ali Kaan. Ya. Boşu boşuna kaç 40 bin canım gitti ya. <gasps> Ağzına tüküreyim bot Edgar. Bot Edgar arkadaşlar. Bot Edgar. Ya. Neden? Gerizekalı bot. Benim yaptığımı yaptı. Gel. Gel. Lan. Gel. Noobsun sen bot. Çok saçmaydı ya. Şimdi bütün botları açacağım. Arkadaşlar bu sadece DYNAMIKE şeyi değil mi? Dynamite'ın şerefine birazcık çekiyorum. İnşallah süresi bitmez. Süresi biterse atacağım YouTube'u. Hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. <gasps> Bunun şeyini acaba ağzına tüküreyim. Ne ara geldiniz siz benim mekanıma ya? Arkadaşlar ben buraya... Ne? DYNAMIKE? Lan! Oh my god! Oha! Oğlum 3 tane DYNAMIKE var lan. Bir DYNAMIKE, bir DYNAMIKE. 4 tane varmış. Benle beraber. Anam. Geber. Lou da var demek ki.
Arkadaşlar Lou'muz hiç eksik olur mu Lou? Ama ben seni öldürmek istiyorum. Aksesuara mı basacağım ne? <gasps> Aksesuarımı niye kullandım lan ben, çok güzelmiş. Anam Lou geldi. Gerizekalı. Ya gel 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 gel. Hadi. <gasps> Ağzına tüküreyim. Topukla. Biri çıkarsa ultime basacağım üstüne direkt. Hayır. Ne? Benim mekanım. Hayır. Lan. Ama aga be, ama be. Ağzına tüküreyim. Geldim. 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 <laughs> Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? Son bir maç atıyoruz. Adamlarla atamadım. İnşallah belki atarım. 10 dakika oldu çünkü. Çok uzun olsun istemiyorum. Bunun ultisi tara tara. Ems Ems. Bir dakika arkadaşlar, burada bir yanlışlık oldu, özür dilerim. Bir dakika. <laughs> Bir yanlışlık oldu, bir dakika gidiyorum. Bir şey oldu, bir dakika. Oynayamadım. Ah tamam, benim mekanım bura. Ha bura orada değil ama neyse. Ben bir sürü yapmıştım kendim mekan. Allah. Buranın kralı benim arkadaşlar. Ben Amber'laysam bittiniz demektir. Ama bak. Mermim yokken gelme. Mermi miydi adı neydi bunun? Ya mermim yokken gelme. Ben Türkçe mi konuşuyorum? Mermim yok ya. Git lan. Kaşınma bak. Kaşınma. Mermim yokken de güç. Özür dilerim. Burası senin mekanın herhalde. Ama bak. Kendine bir şey... Aa, oraya girmek istiyorum. Kutsal yer. Neredesin lan? Şimdi gel. Şimdi gel. Şimdi gel. Ha. Kimle kapıştın lan sen? Ağzına sıçayım. El Primo'yla kapışmış. Ve El Primo'yu öldüysen... Tamam. Tam El Primo'yu öldüysen ben sana ne diyeyim diyordum. El Primo'yu ben öldürdüm. Hadi lan. 10, 13'te 14 dakikada bitecek arkadaşlar video. İnşallah sesim geliyordur. Bazen sesim gitmiyor, sıkıntılar oluyor. Bak gene küfür oldu, yeter. Her sıkıntılarını iyi eklemek istiyorum bazen. Küfür oluyor hep. Ama Aa, ben unutmuşum. Arkadaşlar neyse ki çift hesaplaşma unutmuşum ben. Ben alışmışım bota, kendim bekliyorum. <laughs> Öldürsem bir daha maç yapacağım. Bu hile sayılıyor. Neyse tamam kardeşim, sıkıntı yok. Bir kere öldük diye ağlayacak neyse ben. Anam. Tamam, ağlayabilirim. Belki ağlayabilirim. Ama neyse, daha maç bitti. Maç bitsin, sizin içinizden geçeceğim. Şöyle güzel oynuyormuş. Ben burada Emz ya Emz diyorum ikide bir. Edgar mı? Yok lan. Ne lan o? Anladınız, az önce çok iyi oynadığım karakter vardı ya, adını unuttum. Adı gelmedi aklıma. Edgar mıydı neydi? Amber. Ha, Amber. Tamam. Amber'lı olsam içinizden hadi. Hayırdır? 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 Yargı dağıtıyoruz baba. Tak. Bunu al, yeni gönder. Pır kardeşim helikopter. Babat. Yanlış söyledim. Pır kardeşim helikopter. Papat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört kırı anca rüyanda. Alkol bir yanında. Kurusu elinde. Gümüş içinde. Altın cebinde. Üzerim ben seni hemen sevinme. Soyuyorum mücadeleden. Devamını hatırlamıyorum. Soyuyorum mücadeleden. Mücadeleden. Devamı boş, bilmiyorum. Tamam. Bugün de bu kadar yeter. Bir şey yapmadım. Bir tek kutu açtım. Sadece bir şey yapmadım. 2200 kupada savaş kutusu açacağım. Tamam. Daha çok var. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı. Bugün size DYNAMIKE aldım. Onu gösterdim. Başka böyle şeyler atacağım ben gene de. DYNAMIKE aldım. Bir iki maç, 2-3 maç attım. Birazcık botlarla oynadım sizin için. Dynamike'ı gösterdim falan. Evet. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bye demeden önce like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlar nasıl açılıyor bilmiyorum. Açılırsa bana yorumlardan yazın. Yorum yazın. <laughs> Tamam, daha bir şey kalmadı. Bu kadar. Sonra da videoyu kapatın. Like atın ama dislike değil. Like. Hadi abone olmayı, like atın. Hepinize bye bye. Sonra hiçbir şey yapmayacağım. Maç falan değil. Amber'ımızı alalım. Amber'la yapalım arkadaşlar. Elimiz yandığı gibi videoyu bitireceğim. Ya da yok. Hadi bay bay. Arkadaşlar videoyu bitireceğim diye videoyu durdurmuşum diyorum. Niye bitmedi ya? <laughs> Görüşürüz. <laughs> Bay bay.